Nisa nasıl yapıştırmışsın Nisa? Şöyle yan tarafa geçeyim. Nasıl yapıştırmışsın? Ah saçım. Aha saçım gitti. Saçım gitti. Kaç tane tel saçım gitti. Burada yirmi tane tel var ya.
Anne kötü sadece bir şey olmaz uzak.
Tamam ben yapacağım bunları. Hemen çıkartıyorum.
Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine yoğun istek üzerine banttan kurtulma challenge yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz? Burada çarkımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl bantlanacağımıza bu çark karar verecek arkadaşlar. Ve içinde gıdıklama cezası var.
Evet.
Sirke içme cezası var.
Gerisini söylemeyelim.
Tamam, gerisi sürpriz olsun arkadaşlar. Nisa beni bantlayacak ama nasıl olacak bakalım. Başlayalım mı?
O zaman geçelim.
Başlayalım. Ben o zaman çarkı çeviriyorum.
Çevir.
bir, iki, üç. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Ne çıktı Nisa? Çift el bantlama çıktı. Hii, çift el bantlama. Bantı veriyorum sana.
Zaman.
Şöyle geçeyim ben de.
Bence önden bağlayayım çünkü arkadan olmuyor anne.
Tamam.
Nasıl yaparım? Dokan için.
Hadi bakalım.
Hayır. Oo.
E o zaman nasıl çevireceğim çarkı? Neyse kalkarım çarkı çevirmek.
Ben ben çevirdim.
Bence yeter bu kadar Nisa. <laughs> Nisa on kat yaptı Nisa. Bant yetmeyecek sonra.
Ya yeter. Yeter bu kadar, ne yapacağız?
Hadi bunu keseceğiz. Nasıl keseceğiz? Evet, yap bakalım.
<laughs> Olmuyor, sen yap.
Çok fena bantladı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak bundan sonra çok merak ediyorum ama Nisa'nın bantlamasını da açmak mümkün değil. Nasıl çevireceğim bu elle? Bir, iki, dur Nisa'cığım. Üç. Aa, çark gidiyor.
Allah anne çarpıya buldum.
Yine ne çıktı? Bant çıktı.
Ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bant çıktı. Nisa istediği bir yere bantlayacak bu sefer.
Hı, dur. Bir düşüneyim şimdi. Sen nasıl, nereden kurtuldun? Ayaktan. Çünkü ellerim bağlı olduğu için ayaklara yetişemem.
Evet, hadi bakalım. Dur, birazcık geri gideyim. Evet. Tamam ben de. <laughs> Nisa nasıl kurtulacağım ben?
Yok.
Arkadaşlar bir dakika kurtulmam var benim normalde. Tamam yeter yeter. Nisa on kere bantladı.
Tamam.
Şimdi ben evet şimdi ben nasıl kurtulacağım bilmiyorum.
Anne ondan fazla.
Bir dakika kurtulma çıkarsa kurtulamayacağım herhalde arkadaşlar.
Anne zaten kurtulmaman için yapıyor.
Evet öyle ama yani sonuçta ben de kurtulabilmem lazım. Zıplayarak geliyorum oraya. Ve çarkı tekrar çevireceğiz. Bir, iki, üç.
Ay.
Gıdıklama çıktı. Eyvah. <laughs> Gıdıklama çıktı. Bir dakika gıdıklama çıktı arkadaşlar. İki, bir.
Üç, iki, bir. Gıdı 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 gıdı.
Ya tamam.
Ne zaman sen süreyi tut.
Süreyi başlattı orada kameraman. Ya tamam.
Bitti mi?
Ya.
Kameraman.
Tamam tamam bitti bence.
Tamam.
Bitti tamam. Ay gözümden yaş geldi, yeter. Geldim buraya tekrar. İnşallah ceza çıkmaz bu sefer. Nasıl bunu da çevireceksen? Bir, iki, üç.
Bant.
Bant mı çıktı?
Bak.
Tamam.
Doğru.
Bant. Hadi bakalım. Bence buradan yap. Ayağı yaptın artık. Bacak mı yapacağım?
Hayır doğru. Dur bir
Tamam, sana ben yönlendirmiş gibi olmayalım.
Ay parmağım gitti benim parmağım.
Hadi bakalım.
Dur dur ellerini de koy.
İstediğin yerden. Hayır, eli yok, eli yok. Nasıl olacak? Çarkı çeviremem sonra.
Ben çevireyim.
<laughs>
Anne o sefer nasıl kurtulacağım hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum arkadaşlar nasıl kurtulacağım ama bu oyun çok talep aldığı için tamam Nisa'cığım yeter. Bu oyun çok talep aldığı için bu yüzden bu oyunu böyle çarkımızla oyunumuzla birleştirdik arkadaşlar. Bu çarkla yeni oyunlar gelecek. Başka?
Anne.
Evet, başka challenge'lar da gelecek. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bu durumdayım. Bir dakika kurtulma ne zaman gelecek?
Evet.
Nisa benim adıma çarkı çevirebilir misin? Ne geldiğini bana söyler misin?
Ortası olmadı.
Ne geldi?
Ceza.
Aa, ceza geldi.
Sirke. Ay pardon.
Sirke içme değil bu.
Ceza.
Arkadaşlar bir tane cezamız var. Bir tane de sirke içme var. Yani burada ceza çıktığı zaman Nisa bana istediği bir cezayı verecek. Ne ceza vermek istiyorsun bana?
Ee,
Evet.
<laughs> bulamadım. Ne yapsam?
Evet arkadaşlar, Nisa cezayı buldu.
Anne dolap çevirecek.
Cezamız ne? Evet, hulolop muydu bu Nisa?
Dolap.
Evet, bu hulolopu bu şekilde çevirecekmişim. Getir bakalım nasıl çevireceğim. Ay yavaş. Dur.
Ben senin için biraz öne gel. Bir kaç kere çevir? Üç kere çevir anne.
Tamam, şöyle çek ve döndür sen benim adıma. Bir, iki, bir. Çek.
Dur ya da beş kere çevir.
Tamam, çek.
Bir, iki, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. <laughs> Oldu galiba arkadaşlar.
Hayır, üç oldu, üç oldu.
Çok zor oluyor bu şekilde çevirmek ama.
Ya o zaman buramda yapayım.
Tamam.
Üç, iki, bir, bir.
iki, bir. Olmadı.
Aa, yapamadım ben yapamadım.
Bir daha. Bir, çek. Bir, iki, üç. Ah.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Ama tamam.
Tamam oldu. Yetti artık. Cezayı çektim. Tamam bence.
Tamam.
Bu dolabı çeviremedim. Çevirmeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi Nisa benim adıma tekrar çevirecek. Ne çıktı? Ne diyorsun?
Ay ben nasıl giderim?
Oh Nerede sirkemiz?
Dökeceğim.
My God.
Burada.
Ay arkadaşlar yemek de yemedim. Şu an midem bulanıyor ya.
Çok pis kokuyor.
Ama ceza bu yani. Yapacak bir şey yok. Sizin için görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sirke de içiyorum.
Arkadaşlar.
Her şeyi yapıyoruz.
Ben dökemem ki ben.
Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız.
Evet, çok emeğim. Ben bir lavaboda bunu döküp geleyim.
Arkadaşlar Nisa sirkeyi koyuyor.
Masaya dökülürse.
Bir şey olmaz. Fazla doldurma bence Nisa. Nisa fazla doldurma. Tamam. Eyvah geliyor kaşık. Tamam getir.
Az koydum bak, kıyam var.
Ya tamam getir. Hmm, hmm.
Bir daha var ya.
Ay götürür müsün? Tamam. Aldım ya.
Yok, hepsini koymadım.
Hmm, tamam.
Ay!
Hmm, ay Nisa. Ay Arkadaşlar çok kötü ya. Sirke o şekilde içilmiyor. Çok iğrenç. Arkadaşlar göstersene sirkeyi kamerada.
İyi, sirkeden kokusunu hiç.
Üzüm sirkesi arkadaşlar. Ay çok kötü, midem bulandı şu anda.
Bir videoda bana da gelmişti o sirke.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde devam edemeyeceğim. Çok kötü bir sirke. Şaka şaka. Çevir bakalım Nisa.
<laughs>
Çarkı çevir ama çok kötüydü.
Ben de videoyu bitireceğiz zannettim.
Bir, iki. Aa, öne gidiyor. Çarkımız devrilecek. Biraz geriye çek bakalım. Heh, tamam.
Şey, tek ayak zıplama.
Aa, İnanmıyorum. Tek ayak nasıl olacak? Şimdi dur arkadaşlar ayağımı görsün.
Yapmam lazım ama tek ayak.
Şimdi ben arkadaşlar şu şekilde tek ayağımı kaldırmaya çalışacağım.
<laughs> Hadi.
Bir dakika kaldırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Nisa sandalyeyi çeker misin?
Şey, on kere.
Şöyle kenara çekersen. bir,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, sekiz, dokuz, on.
Hadi daha fazla.
<laughs> Tamam. Dengemi kaybediyordum. Evet arkadaşlar bunu da yaptım. Bir sonrakine.
Bak.
Aa, Nisa düşecek, dikkat et.
Dur, ortası denk geldi.
Nisa çark düşecek anneciğim, geriye. Heh.
Aa, gene olmadı.
Ne geldi?
Bilmiyorum.
Ben bakayım nasıl bilmiyorsun. Orada bir oyun var arkadaşlar. Nisa bir hile yapıyor bence.
Yok gerçekten.
Bak bu öne gidiyor. Onu tutar mısın? Nisa'cığım düşüyor, kaldırır mısın? Ha, tamam hadi.
Ay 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 tamam.
Bir, iki, üç. Bekle. Çift bant.
Ama bunu yap. He.
Çift, yani bir kere değil iki kere bantlayacaksın. Yani iki yere.
İki tane yerim.
Hmm, arkadaşlar ya. Tamam.
İstediğim zaman bir tane daha mı yapacağım?
Hı hı.
Acaba nerem kaldı?
Hadi.
Arkadaşlar da.
Çünkü artık bantlanacak başka bir yerim kalmadı arkadaşlar. Bak ben konuşabiliyorum Allah'tan. Allah'tan çift bandı Nisa ağzıma kullanmadı. Tamam artık tamam. Oldu. Nisa'cığım oldu.
Tamam.
Saçım. Çarkı benim için çevirebilir misin tekrar?
Evet. Üç, iki, bir.
Düşecek o çark.
Allah ne oluyor?
<laughs> Ne çıktı? Bir dakika kurtulma çıksın ne olur ya.
Dur. Bir dakika kurtul.
Gerçekten mi?
Yemin
Tamam ben bir dakikayı tut. Kameraman tutsun hemen bir dakikayı kurtulmaya çalışacağım. Başladı mı?
Anne bugün nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Ya beni daha tutma. Bir dakika geçiyor mu?
Bitti, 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 bitti.
Ya hayır bitmedi.
Hayır, bitti, bitti, bitti.
Ya ağzımı açabildim, bunu da açtım birazcık arkadaşlar.
Bitti. Anne.
Ya bitmedi. Sen beni kandırıyorsun.
Ya bitti, ben sıra.
Hayır.
Hayır arkadaşlar.
on saniyem var.
İşte ben on saniye e, otuz dokuzdan geriye doğru saydım onu.
Ya hile var burada.
Anne. Yok, yok arkadaşlar gerçekten yok.
Bütün cezaları yaptım bence. Oyunu burada bitirebiliriz.
Arkadaşlar için son bir şey daha yapalım.
Arkadaşlar için son bir kez daha çarkı çevir.
Arkadaşlar da bizim için like atsın. Çünkü biz like'lara göre belirliyoruz arkadaşlar bir sonraki videoyu.
Ne geldi? Gı- Yok bu değil.
Nisa kaç kere çevirdin?
Anne her şey geldi mi burada?
Nasıl yani? Gıdıklama mı geldi? Ne geldi? Gıdıklama gelmedi değil mi?
Evet.
Hı?
Şey.
Ne? Gıdıklama değil değil mi?
Ayak ne? Sen ne yazdın okuyamıyorum.
Ne ayak? Ne yazıyor?
Ayak ba bant bantlama.
Bant. Ayak bantlama mı?
Evet ayak bant.
Tamam, ayağımı zaten bantlamıştı.
O zaman bu videonun sonuna gelelim.
Evet, bu videonun sonuna geliyoruz ve ayağımı sen bantladığın için bunu başka bir cezayla çevirebilirsin. Nisa.
Buldum.
Heh.
Gıdıklama cezası.
Evet arkadaşlar, Nisa'ya çift bant geldi. Ayak bantı geldi.
Anne.
Aa, evet, ayak bantını ama yaptığı için şu anda gıdıklama yapmak istedi. Değiştirebiliyormuş.
Evet. O zaman.
Gıdıklama ile birlikte videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika gıdıklama. Başla bence bir önce bitti.
O zaman üç, iki, bir.
Ya hayır.
Gıdıklayacak yer de yok.
Yapmayacağım. <laughs>
Gıdık.
Tamam tamam dur. Tamam. Geçmedi mi? Geçti.
Geçti.
Hayır, geçti geçti geçti. Kandırabilir miyim geçti diye.
Verir misin?
Tamam bak geçti bitti. Şaka yaptım, on saniye daha vardı. <laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Nisa nasıl yapıştırmışsın Nisa? Şöyle yan tarafa bakalım. Nasıl yapıştırmışsın? Ah saçım. Bu bant çok şey etkiliymiş. Aa, kim aldı bu bantı ya?
Tamam.
Aha saçım gitti. Saçım gitti. Kaç tane tel saçım gitti. Burada yirmi tane tel var ya.
Anne kötü sende bir şey olmaz.
Tamam, ben yapacağım bunları. Hemen çıkartıyorum. Evet. Ayak kaldı bir tek. Bir saniye. O da öyle çıkmaz bunu. Oh be, rahatladım. Birlikte bunu da açayım. Evet, bunu da koyalım şöyle. Oh, bunu da açtım. Bitti çok şükür. <laughs>